Herkese öncelikle merhaba arkadaşlar. Bugün sizler beraber Apple'ın arkadaşlar iPhone 12 ile tanışın ismindeki videosunu izleyeceğiz. Hadi hemen vakit kaybetmeden başlayalım. Ben biraz baktım. Nasıl bir görünüş var ona baktım. Sadece videoyu ilk kez sizinle izleyeceğim. Şu an telefondan iPhone abi bu iki kameralı. İki kameralı şey için mi o kadar para vereceğiz? Bunun normali ise ben yani bu arada 5G diyor. 2 dakikada yüklüyor her şeyi. Baksana. Shot, edit, share. Editlemeyi geliştirmişler. Dolby Vision kullanıyorlar. Abi normalinin 3 kameralı olması gerek. Biz Pro'yu 4 kameralı bekliyoruz kardeşim. 4 kamera yapamıyorsunuz. Döveriz sizi. Harbi 5 kameralı telefonlar çıktı. Siz hala 2 kamerayla 3 kamerayla yetinebileceğinizi sanıyorsunuz. PES görüyoruz. Arada Apple Arcade oyunlarını görüyoruz ve uzaktan şarjı gördük. Oo, çok havalı. Kılıflara falan yapışabiliyormuş şeyler. Ve suya falan çok dayanıklıymış. Bak salladı geçtim. And in truth in smart 5G phone. Yani şu an iPhone mini. iPhone mini o gösterdikleri. iPhone mini diye bir şey çıkardılar. Just like iPhone 12. Evet, ilk videomuz bitti. Şimdi bu iPhone 12 mini ile gösterilmiş bir video. Yani iPhone 12'nin düşük versiyonu gibi. O zaman diğer videomuza geçelim. This is iPhone 12 Pro. Pro'yu gösterecekler şimdi de. A singular new design, a ringer chip and 5G. Yine 5G'si var diyor. Ve kalın bir şey görüyoruz. iPhone S'nin tasarımı çok sevilince böyle yapmaya karar vermişler. Çok güzel bu arada ya. Ve XDR display var diyor. 5G wireless var diyor. İstediğini yükle diyor. Ve mini'dekinden daha iyi bunun hızı. Bir saniyede bir tane yükleme yapabiliyordur herhalde, böyle şeyler gösteriyorlar. Yine A14 kullanıyor. Geçen de A14 kullanıyordu hatırladığım kadarıyla. Oyunlar gerçekten çok iyi oynuyoruz. Oyunlarda gerçekten çok iyiymiş. Kameranın özellikleri.
Arkadaşlar değişmiş. Sanırım kameranın yapısı da biraz değişmiş. Fark etmedim değil. Birazcık daha yuvarlaklaşmış. Ama çok bir değişim yok. Gördüğünüz gibi RTX gibi çekiyor. Zaten öyle çekmesi gerekiyor ve yeni bu XDR display dediği şey bildiğin fotoğrafın klonunu çıkarıyor. Bak şimdi. Görüyor musun? Şu an fotoğrafta ne olup ne bittiğini arkasında bile çeken kişiyi bile yani tanımlayabiliyor. Bakın arabanın altından belgesel çekiyorlar. Gerçekten çok iyi. Şu anda Movie Industry diyor. Diyor.
It is the world's first device able to capture,
Arkadaşlar baksanıza. Kum olmuş. Kumu 2 dakikada yaptı geçti. Şimdi videoyu editliyor. Ekran büyümüş bir tık. Sanırım. İşte iPhone 11 Pro.
An integral part of
6.7 inçlik bir ekran görüyoruz.
Magnets that connect accessories in a whole new way.
Yeni şeyleri görüyoruz. Şarj aletleri artık alttan değil arkadaşlar. O Apple logosunun olduğu yerden takılıyor. Yani Apple logosuna yani şöyle hani biliyorsunuz elektronik saatlerin farklı şarjları var. Artık onlar gibi takılacakmış iPhone 12'deki de. O zaman diğer videomuza geçelim. Bu sanırım son videomuz. High Speed ismindeki video bu mu? Yok, bu değil arkadaşlar. Evet, videolar bitmiş. Evet arkadaşlar, bu bir saatlik olduğu için bunu izlemiyoruz. Bu zaten direkt Apple Event'ı. Evet arkadaşlar, video buraya kadardı. Gerçekten kısa oldu ama gerçekten iPhone 12'yi görmek biraz şaşırtıcı oldu size de. Konsol videoları çektim. Sıra iPhone 12'ye gelmişti. Çıktığını duydum. Bir sürü video çekildi. Arkadaşlar ben de ardından böyle bir şey yapayım dedim. Gerçekten güzel olmuştur umarım. Sevdiyseniz abone olup like atmayı unutmayın lütfen. Böyle arkadaşlar. Yani daha ne diyebilirim? Hatta Event'ın 51 saniyelik versiyonu bile var. Şöyle bakalım. Bakın iPhone 12 diyor. Gösteriyor bize iPhone 12'yi. iPhone 12 Pro diyor. iPhone 12 mini diyor. Mini Meet Max diyor. Hey Big Guy falan diyorlar. 5G var diyor. A14 Bionic var diyor. Ceramic Shield diyor. Drop'a dayanıklı diyor.
Safe diyor yani. O şey gösterdim. Yani şarj yeri artık normal alttan falan takılmıyor. Yani şarj, mesela sizin iPhone 11'iniz var ve iPhone 12 aldınız diyelim. Şarj aletini kaybettiniz. iPhone 11'inki olmuyor. Yani nasıl diyeyim? Çok daha farklı bir şey üretmişler. Burada HomePod'in minisi, HomePod mini. HomePod çok büyüktü eskiden. Arkadaşlar nasıl diyeyim size? Bu iPhone 12 gerçekten de çok iyi. iPhone S gibi kalın bir tasarım. iPhone mini diye çok küçük bir tasarım da var. Hatta insanlar yani normal bir insan elinden daha küçük, yani benim elim kadar falan olacağını söylüyorlar. Aa, bunu istemeyerek yaptım. Hı. Benim elim kadar şu kadar bir şey olacağını söylüyorlar. Hatta daha küçük bile olabilir. Adam gömleğin cebine attı ya. Normalde ben bu telefonu böyle gömleğimin cebine atsam bu buradan taşar, benim boynuma kadar gelir yani. Şu, gömlek cebi şurada ya. Burada durur telefon. Gerçekten öyle uzunlukta telefonlar piyasada ama bu telefon yani minicik. O biraz iyi ama mesela Pro Max Pro versiyonu çok büyük ve o yani onu gömleğin cebine atsan gömleğin cebi yırtılır. Yani o yüzden büyük bir fark var. Apple bu konuda gerçekten mini'yi biraz fazla abartmış. Anahtarlık kadar küçük olacağını söylüyorlar. Bakıyorum böyle videolarda mini ile alakalı çok komik, çok saçma şeyler söylüyorlar. İşte iPhone 12, iPhone 12 gibi düşünün. iPhone 11'i düşünün ama bir tık küçüğünü düşünün falan diyorlar. Yani iPhone 11 Pro'yu küçültmüşler, önümüze koymuşlar gibi diyor insanlar ve gerçekten iki kameralı olması şaşırttı iPhone mini'nin. Mini'nin 3 kameralı olmasını bekliyorduk biz yani. iPhone 11 Pro Max'in küçük versiyonu gibi bekliyorduk. Ama adamlar bayağı küçük yaptı beklediğimizde. Aynı zamanda iki kameralı yaptı. Ve yani 3 kamera olması bizi üzdü. Dördüncü kamera için bir yer vardı. Adamlar şey diyormuş işte, XDR display'i nereye koyacağız? Alta bir bölge daha aç, Samsung gibi. Samsung kameraların altına flash için bölge açtı be. Böyle alta bir bölge aç, oraya flash'ını, işte XDR display'ini koy. Al bitti sana mis gibi dışarıdan gözüken telefon. Ben telefonun dışını tasarlasam daha güzel olurdu. Telefonun özelliklerini ben yapsam şu an telefon herhalde 30 bin liraya aşardı. Gerçekten. Yani insan en iyisini istiyor ama Olmuyor işte. O zaman bugünlük de bu kadar. 5 dakika boyunca video izledik. Ardından size yorumumu yaptım iPhone 12 hakkında. Şimdi kapak fotoğrafı arayacağım. Ardından videoyu size göndereceğim. Görüşürüz arkadaşlar. Bir sonraki videoda da bay bay. Pazar günü size yeni video gelecek. Aslında pazartesi gelecek. Pazartesiyi bekleyin. Pazartesi de çok güzel bir video ile gelmek istiyorum. Umarım gelebilirim. YouTube çünkü bana 500 kere hayır dedi bazı videolarımda. Mesela size hacklendi diye bir video çekecektim. YouTube izin vermedi. FBI telif atardı. Yani. Gerçekten çok gerçekçi bir FBI prank oyunuydu ama bir dakika o oyunu oynayamadık. Bir sonrakine artık size pazartesi güzel bir şeyle gelmek istiyorum. Bay bay. Sonraki videoda daha görüşürüz.